Volkan'cığım hoş geldin.
Merhaba, nasılsın Meltem?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Seni görmek ne güzel.
O zevk bizim için. Hani insan özlüyor, ne zaman da görüşemiyoruz kimseyle. Hani böyle Skype'tan da olsa konuşuyor olmak insana gerçekten keyif veriyor.
Kesinlikle. Aynı fikirdeyim. En son e, e-ticaret konferansında e, Mart'ta yaptık. Ondan sonra var ya şunu yapalım, bunu yapalım dedik, kısmet.
Hepsi kaldı değil mi?
E, evet, inşallah bu sene online'da olsa öbür konferanslarda gene inşallah beraber oluruz.
O mutlaka güzel olacak. Kasım ayındakini ben heyecanla bekliyorum. Çünkü yeni bir, yani şimdi herkesin dilinde aynı cümle yeni normal ama senin için de yeni fuarcılık belki anlayışı olacak. Ben çok keyifli olacağına eminim çünkü ilk olacak.
İnş- İnşallah.
O yüzden sabırsızlıkla bekliyoruz. Kasım başındaydı değil mi?
İnşallah.
Yanlış anımsamıyorum.
Evet, Kasım başında. İnşallah bekliyoruz. Seni birazcık e, bu yeni dönemde Nixxis neler yapıyor, sen neler yapıyorsun? Biliyorum yeni ürünün var, bir WhatsApp var, videocall var.
Evet.
Hem biraz onları sorayım istiyorum. Hem de aslında sen bir anda müşterilerin hepsini eve geçirdin bu pandemi sürecinin başında.
Evet, evet.
<laughs> İlk önce biraz onu sorayım. Overnight e, herkes evden çalışmaya başladı.
Evet, herkes evden çalışmaya başladı. on üç Mart Cuma günüydü yanlış anımsamıyorsam. Okullar tatil oldu. Artık herkes çalışma kararını aldı evden çalışmaya ama bizim avantajımız şuydu, biliyorsun bizim şirketimizin yüzde ellisi Belçika menşeli ve e, tüm dünyada Nixxis global müşterilerin de yüzde yetmiş sekseni Fransa üzerinde. Biz bunun geleceğini görüyorduk aslında. E, çünkü Fransa'da bu kırk gün önce başlamıştı. İnsanlar evden çalışmaya başlamıştı. Türkiye'de de bunun olacağını bekliyorduk, tahmin ediyorduk. Biraz hazırlıklarımız o, o yöndeydi. Özellikle kendi sistemlerimizde evden çalışmaya hazırlık haline getirelim. Karşılaşabileceğimiz sorunlarda ne yapalım diye ön çalışmalarımızı yapmıştık. Tabii o cuma günü okulların tatil olmasıyla birlikte herkes bir anda evden çalışmaya istedi. Ee, biz de hemen geçirdik. Çok e, kolay ve güzel oldu aslında. Geçen gün paylaşmıştım. Mesela bizim yeni müşterilerimizden bir tanesi Demir Sağlık ve Hayat Sigorta. Ee, bana telefonda dediler ki konuşuyorduk, daha sözleşme aşamasındayız. Hani evden çalışmaya başlayabilir miyiz? yirmi dört saat içinde geçiririz dedim. Böyle bir duraksadı oradaki I T müdürü. Ya gerçekten geçiririz dedim, merak etmeyin. Sonra kaç on iki saat falan sürdü. Herkes evden çağrı almaya başladı. Telefon açtı bana, Volkan Bey dedi, hani ben inanmamıştım siz <laughs> söylediğiniz zaman. Ee, o yüzden çok keyifli bir çalışma oldu. Hani kendimiz güvendeydik, müşterilerimiz güvendeydi. Bir de ben şeyi çok seviyorum, hep onu söylüyorum. Hani e, kiminin parası kiminin duası. Yani çok dua aldığımıza da eminim bu dönemde. Çünkü bizim müşterilerimizi biliyorsun hep büyük isimler ve bu büyük isimler e, Herkes eve geçiremiyorsa hiç kimseyi eve geçirmeme kararı alabilecek şirketler. O yüzden mesela bir tanesinde çağrı merkezini taşıyamadıkları için idari kadro da ofisten çalışmak zorunda kalıyordu. O yüzden bizim o hareketimizde herkes evlerine geçebildi. Ee, ve güzel de geri dönüşler aldık. Problemsiz geçişler oldu bizim için. Hala da çoğu evden çalışıyor. Aslında belki önümüzdeki dönemde de böyle olacak, öyle gözüküyor. Hani e, o büyük kalabalık lokasyonlar, çağrı merkezleri ortadan kalkacak gibi gözüküyor. E, o keyifli bir çalışmaydı. Tabii bununla birlikte ihtiyaçlar ortaya çıkmaya başladı. Müşteri tarafındaki ihtiyaçlar ortaya çıkmaya başladı. Özellikle videocall dediğimiz Nixxes'in yeni ürünü. Ee, biliyorsun bizim yine müşterilerimizin çoğunluğu sigorta şirketinden ve asistans firmalardan, sigortacılara hizmet veren firmalardan. Pandemi dönemiyle özellikle görüntülü doktor görüşmesi, görüntülü tıbbi yardım çok önemli bir hale geldi. Ben kullanmadım ama kullanan arkadaşlarım var. Ee, o yüzden de biz bunun da bir ihtiyaç olabileceğini düşündük ve Nixxes'in videocall özelliğini devreye aldık. Şu an itibariyle canlı bir müşteriye hizmet verilmiyor ama çok yakın zamanda onu da duyuruyor olacağız şu müşterimizle başladık diye. Ve whatsapp, bu yüzyılın artık hikayesi whatsapp biliyorsun. Hani e, çünkü telefon, ulaşmak, whatsapp elimizin altında, her şeyimizi WhatsApp'tan yapıyoruz. Neden müşteri hizmetlerini WhatsApp'tan almayalım? Oradaki entegrasyonumuzu tamamladık ve bayram dönüşü H D I Sigorta'da canlı WhatsApp'a geçiş yapıyoruz Nixxes'le birlikte. Onlar Nixxes altyapısıyla WhatsApp'ı kullanmaya başlıyor olacaklar. Bu ikisi bizim için heyecan verici gelişmelerdi açıkçası bu dönemde.
Evet, elinize sağlık. Valla pandemiye hızlı adapte olan şirketlerden bir tanesi nixxes. Ee, yeni ürünler de eminim çok e, müşterinin ihtiyacını görecek gerçekten.
Evet. Bizim en büyük farkımız Meltem biliyorsun hani evet yabancı bir şirketiz ama o büyük Amerikan şirketleri gibi değiliz. Bizim yol haritamızı biraz müşteriler belirliyor aslında. İhtiyaç neyse ona doğru kanalize olabiliyoruz. Ve bu dönemde de bunun avantajını gördük açıkçası. İhtiyaç evden çalışmaktı, evden çalışmaya yöneldik. İhtiyaç videocall'du, ona yöneldik. İhtiyaç yazılıya, yazılı iletişime ağırlık vermek, yazılı iletişime yön verdik. O yüzden bizim birazcık avantajımız o. Ee, bizim yol haritamızı aslında müşterilerimizle birlikte onların ihtiyaçlarına göre belirliyoruz.
Doğru. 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 Şimdi evden çalışma modeli tabii çağrı merkezinin hani çok e, kullandığı bir model değildi ama bu yeni pandemiyle bu süreç çok hızlı çağrı merkezi adapte oldu. Ama tabii bu da farklı sorunlar getiriyor. Başlarından bir tanesi de güvenlik. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? E, evden alınan çağrıların güvenliği konusunda e, senin fikrin nedir?
Şöyle aslında biz senelerdir bu iş evden yapılabilir diye dilimizde tüy bitti. Hani ben senin daha önceki röportajlarını da dinledim. Birçok duayen de bunu söylüyordu ama işte yok şu yüzden olmaz, bu yüzden olmaz, şöyle güvenlik açığı olur derken bir günde bütün büyük bankalar, bütün büyük şirketler her şeye evet işte.
Evet, evet.
Demek ki bu iş olabiliyormuş. Hani e, tabii bunun da bazı kuralları var. Onlara dikkat etmek gerekiyor ama ben güvenliğin yüzde seksen, yüzde doksanın aslında çalışandan geçtiğini düşünen birisiyim. O yüzden hani doğru çalışanlarla, doğru süreçlerle çalıştığınız zaman o güvenliği de otomatikman aşabiliyorsunuz. O yüzden çok büyük açıklar yaratacağını düşünmüyorum. Şimdi yeni ürünler görüyorum. İşte evden çalışan kişilerin bilgisayarlarını kamerayla görüntüleme, işte onları kayıt altına alma vesaire.
Hı hı.
Ama bu birazcık da e, tartışılması gereken bir konu açıkçası. Hani kişilik haklarını ihlale ne kadar giriyor, ne kadar hani gizli bilgiyi koruyalım derken aslında kişilerin gizli bilgilerini tutmaya başlıyoruz.
Evet.
Bununla ilgili de bir çalışma var Nixxis'te. Bir ürün haline gelmesi için ama açıkçası böyle çok içimizden gelerek yapıyor muyuz?
Hı hı.
Çok canı gönülden sarılıyor muyuz bu ürüne? Çok diyemem ama müşteri talebiyle böyle bir ürünü de biz de yakın zamanda çıkartmayı planlıyoruz açıkçası.
Devreye çıkacak. Evet. Çünkü bu da bir ihtiyaç olacak ister istemez.
Öyle gözüküyor, öyle gözüküyor ama dediğim gibi hani insan, yani insan faktörünün olduğu yerde insana güvenmek lazım.
Ee,
Biz bugüne kadar hep insana güvendik. Hani firmalar da şimdi şimdi güvenmeye başladılar ki bence doğru yapıyorlar. Hani çünkü e, herkes kendi şirketinin daha iyi olması, kendi hizmetinin daha iyi olması için çalışıyor. O yüzden o paranoyak moddan bence biraz çıkmak lazım. Ama tabii bazı yasal düzenlemeler de var uymanız gereken.
bir de o var. Tabii.
Biz de onlara destek sağlamak için elimizden geleni yapacağız tabii bu bağlamda.
Evet. Eminim. Peki bir de sana son olarak yeni normali sorayım. Şimdi hepimizin artık yeni normalleri var. Buradan alınan dersler var. Sen çağrı merkezinin yeni normalini nasıl görüyorsun? Bu evden çalışma modeli artık böyle gidecekmiş gibi duruyor en azından bazı sektörlerde ama sen, e, bizim sektörün yeni normalini nasıl görüyorsun?
Evet. Şimdi e, bir kere şey ortadan kalkacak. Büyük kampüsler, büyük çağrı merkezleri, iki bin kişinin, üç bin kişinin çalıştığı yerler ortadan kalkacak doğal olarak. Hani istesek de kalkacak, istemesek de kalkacak. Çünkü biliyorsun yani hani çağrı merkezinde yüz yirmi santimlik, yüz kırk santimlik sitlerde yan yana oturan bir sürü arkadaşlar var. İki, burada hizmet veren arkadaşların değeri daha iyi anlaşılacak bence. Verdikleri hizmetin değeri daha iyi anlaşılacak. Üçüncüsü, teknoloji çok önemli hale geliyor. Çünkü ne yapmak isterseniz isteyin, bunu teknolojinizle güçlendiremediğiniz zaman, teknolojinizle desteklemediğiniz zaman iyi bir sonuç alma şansınız maalesef yok. O yüzden teknoloji, yönetilebilir teknoloji daha çok ön plana çıkacak. Ee, idari işler tarafındaki süreçler daha kolaylaşacak. İşte servis, transportasyon, işte yemek organizasyonu, ısıtma, soğutma vesaire, hani bu tip ihtiyaçlara gerek kalmayacak çağrı merkezlerinde ama bir müddet sonra yani yine o yüzde yüz evden çalışmaya geçilebileceğini zannetmiyorum. Çok fazla ihtimal vermiyorum ama bir hibrit model, evet, bizim önümüzdeki süreçte ve çok uzun zamanda bir hibrit model bizim önümüzde gözüküyor açıkçası. Ee, Şu olacak, işte hepimiz yaşıyoruz, bankayı arıyoruz, orada müşteri temsilcisiyle konuşurken arkada çocuğunun sesini duyabiliyoruz. Çok doğal, çok insani şeyler bunlar. Ben hiç yadırgamıyorum. Hani çünkü şubeyi aradığınız zaman şubede konuşurken yan masadaki arkadaşının sesini duyuyorsunuz. Şimdi evde çocuğunun sesini duyuyorsunuz. Yani çok çok da bir farklılık yok benim açımdan açıkçası. Bunlara alışıyor olacağız.
Yok.
Psikolojik olarak hazır olabilecek miyiz? O evde kalmayı atlatabilecek miyiz? Ondan çok emin değilim. O beni biraz korkutuyor. Çünkü e, biz şimdi her hafta Belçika ile konuşuyoruz biliyorsun. Belçika e, ülkeyi kapattı ama kapattıktan sonra da hızlıca tekrar geri açtı. Çünkü e, insanların evde olmasının getirdiği ölüm oranı e, Covid on dokuz yüzünden olan ölüm, ölümlerden daha fazla olmaya başladı.
Evet. Daha fazla tabii.
O yüzden, o yüzden de hani tekrar ülkeyi açma kararı verdiler. Bir salgın, evet bir virüs var, e, çok ciddi de bir virüs var. Maske hepimizin vazgeçilmezi. Hani kimimiz, şimdi yeni moda, ben e, ofise gidip gelirken bakıyorum, e, dirsek üstüne takıyorlar artık maskeleri. Kolun üzerinde <laughs> görüyorum. Hani maske çok ciddi bir e, aksesuarımız olacak.
Var mı? Var.
Aynen öyle. Hani ya işte hani kural kural e, koluna takan var. İşte arabada tek başımayım, niye maske takmıyorsun diyen polis de var. Hani o yüzden öğreneceğiz yavaş yavaş, e, gün geçe geçe hepimiz öğreneceğiz ama şu anlamda çok iyi oldu. Ben hani e, selamlaşma anlamında çok gereksiz bir samimiyet uyguladığımızı düşünüyordum daha önceden. O yüzden en azından hani o sosyal mesafe bence çok faydalı. Hani ilerleyen kuşaklara en azından güzel bir şey gidiyor. Eğitim için üzülüyorum sadece. Hani bir kayıp nesil yetişir mi korkum var açıkçası. Hani şimdi e, çocuklar çünkü uzaktan eğitim almaya çalışıyor.
İnşallah olmaz.
Mesela e, geçen gün gazetede bir haber vardı. Temel dersler işte e, matematik, fizik, e, matematik, fen ve Türkçe okulda olacak. Diğer dersler evde olacak ama şimdi e, tarih temel ders değil mi gibi sorgulamalar gelmeye başlıyor arkasına. O yüzden hani o kuşak ne olacak onu çok kestiremiyorum. Ama iş hayatında bizler, bizim gibi firmaların değeri daha iyi anlaşılacak. Teknoloji üretenler daha iyi anlaşılacak.
Doğru.
Ve hani çok da uzatmak istemiyorum ama şunun farkı ortaya çıkacak. Operasyondan gelip teknoloji yapanların değeri çok çok daha iyi anlaşılacak. Çünkü neye ihtiyacı olduğunu tanıyabilen insanlar bu bağlamda e, teknolojiyi üretiyorsa çok daha sağlıklı olacak diye düşünüyorum açıkçası.
Anladım.
Hep beraber yaşayıp göreceğiz.
Evet, hep beraber yaşayıp göreceğiz. Mutlaka bizim de aldığımız dersler olacak, bizim de aldığımız e, önlemler olacak ama e, şu bir gerçek ki e, pandemi süreci e, öyle veya böyle devam edecek. Çünkü dünyada bitmeden Türkiye'de bitmeyecek.
Öyle gözüküyor.
E, artık bazı şeylerin çok net değişmesi lazım. E, ama ben şunu görüyorum ki, e, sen de muhtemelen benimle aynı fikirdesin. E, callcenter sektörü çok kolay adapte oldu ve en hasarsız halletti. E, evet, kendini de e, bu süreçte bence e, çok iyi korudu. E, bizim için ne hasarsızlık tanımı ne müşteri deneyimi tabii ki. E, ama bence biz, biz bu işten e, başarılı çıkıyoruz gibi görünüyor.
Kesinlikle katılıyorum. Çok başarılı, çok başarılı çıkıyoruz. Sadece e, çalışan sayısının azaltılması yüzünden erişilebilirlik problemleri yaşandı. Bazı bankaların call center'larında.
Bazı.
Ama hani bu tamamen yanlış planlama ya da plansızlık. Onun dışındaki kaliteden hiçbir şekilde ödün verilmedi. Hepimiz aynı hizmeti almaya devam ettik. Hatta sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu günlerde dahi. O yüzden kesin katılıyorum. En başarılı sektörlerden bir tanesi. Şuradan biliyorum. E, bu biliyorsun e, alışveriş merkezleri, mağazalar, mobilyacılar vesaire kapalıydı. Ben eve küçük bir mobilya almam gerekiyordu. Gittim aldım. yirmi gün sonra teslim ettiler.
Ya.
Aradım sordum niye? üç aydır çalışmıyorduk, yetişemiyoruz diyorlar teslimatlara. Hani gerçekten çok doğru tespit. Hani en az hasarla biz atlattık. Bizim değerimiz bence daha iyi anlaşıldı. Daha da çok anlaşılacak. Ee, o yüzden e, geçmeyecek, hızlı olmayacak. Sınırlar belki fiziksel olarak geri gelecek ama e, fiziksel olmayan sınırlar da ortadan kalkıyor açıkçası. O anlamda da daha dünyada global bir ortamda çalışma fırsatı olacak. Mesela pandemide ben e, Güney Afrika'da iki tane proje, Dubai'de bir tane proje yaptım. Sadece Skype üzerinden yaptık bu işlemleri. Ya da işte biz mesela e, biliyorsun tüm dünyada altı ülkede var nixxis ofisi olarak. Biz zaten üç senedir alışıktım ben hani işte Zoom'dan toplantı yap, Teams'ten ona bak vesaire falan. Hani şimdi en azından e, her firmanın bunu yapabildiğini görünce şunu görüyoruz. Hani fiziksel olarak bir yerde olmak değil, önemli olan e, zihinsel olarak bir yerde olmak. Yani şuraya bağlayacağım aslında. Atatürk'ün bir lafı var. Hani e, beni anlamak sadece beni görmek değildir. Fikirlerimi anladığınız zaman beni anladınız.
Tabii.
Aslında bilgi çağının ne kadar önemli olduğunu, ne kadar da bilgi çağında olduğumuzu gösteren bir süreç yaşadık. İnşallah e, can kaybı çok fazla olmadan atlatıp tekrarlamaması için de dua ediyor olacağız hep beraber.
İnşallah. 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 <laughs> Volkan'cığım çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadın, evden sohbetlerin konu oldun.
Ben teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Evet, çok teşekkür ederim ben davet ettiğin için.
Çok teşekkür ediyorum.
Seninle konuşmak her zaman çok keyifli.
Sağ olasın. Senin nezdinde tüm nixxis çalışanlara da çok sevgilerimizi iletiyoruz. Ve en kısa zamanda da müşteri deneyimi konferansında online'da olsa görüşmeyi inşallah.
Ya, tabii tabii. Ya bizim zaten hani Luke da kesinlikle orada yine enteresan bir konuşma yapacak. Hani ben onun sözünü şimdiden vermiş olayım.
İnşallah.
Çok keyifli olacağından da hiçbir şüphem yok. Her zamanki gibi.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kal.
Kolay gelsin. Bay bay.